Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mardinlerimizi uçuracağız. Uçum videosu yapacağız. Ben şöyle geçelim. Hem kümeste bir değişiklik yaptık. Şöyle altları kapattık. Göstereyim hemen. Şöyle altları kapattık oralara girmesinler diye. Çünkü biliyorsunuz sabuniler oraya yumurtlayacak diye kaçak etsinler diye, o yüzden altları kapattık. Şimdi ben kuşlarımızı tutup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı çıkardık. Hemen şunu onları bir kaldıralım. Şöyle uçuyorlar, hemen bir saniye. Neredeler? Heh, şurada. Şu oyunlu açılan erkeğimiz. Bu da ince fizikli erkeğimiz. İkisi de şu anda uçuyor. Şurada oyunlu fizikli erkeğimiz şu taraftan geliyor. Bir tane daha kuşumuz var. Şimdi onu da hemen atacağım. Çakmak erkeklerimizi hemen salıyorum onu yere. O da şurada. Bakın arkadaşlar, oyunlu erkeklerimiz ikisi. Şu an üçü de erkek. Biri çakmaklı şu. Öbür iki erkek de mavi erkek. Zaten biliyorsunuz, gösterdim. Şuradaki ince fizikli. Şu oradaki de diğer mavi oyunlu açılan dediğim kuş. Şöyle hemen göstereyim bir. Bir oyununu göstereyim sizlere. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Kuşlarımız yükselmeye başladılar. Şurada. Şöyle hemen yakınlaştırayım diğer kuşlarımızı da. Şöyle. Biri burada. Bu çakmaklı olan bu tarafa giden. Şurada mavi erkeğimiz. Nerede o? Heh. Dur, yakalayamadım. Burada da oyun erkeğimiz şu ileride. Şuradaki. Yavaştan hafiften sıkmaya başladılar.
Şöyle hemen geri çıkıyorum. Kuşlarımızı şöyle güzelce ne uçsunlar. Onlar uçsunlar, biz de diğer kuşlarımızı salalım. Şöyle hemen birazcık daha rüzgarlı. Şöyle hemen şuradaki şeyleri alalım. Şuradan sokuyoruz arkadaşlar. Onları bir türlü buradan girmiyorlar. Ben şunları çıkarayım kuşlarımızı. Hepsi alıştı arkadaşlar girmeye. Sen de çık. Hepsini çıkardık. Şunlar da yumurtaya kovalıyor, görüyorsunuz. Kuşlarımız alçalmış bayağı. Şurada. Bunlar çakmaklı erkekle oyunlu erkeğimiz, görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Hayvan çok oyunlu. Yaza kadar tam iyice sökülecek. Buradan seferle hepsini size göstereceğim inşallah Allah'ın izniyle. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz zaten kuşu yani, bakın. Bak bak bak. Şu an daha sıktı ama şu an tam oynamıyor. Yani bu sefere inip kalkmıyor. Şöyle çakmaklı erkeğimiz de geldi. Kuşlarımız her zaman uçtuktan sonra direkt hepsi yer yapıyor. Diğer mavi erkeğimiz de geldi. Kuşlarımız her zaman yer yapıyor. Tavana falan inmiyorlar. Bunlar da inşallah yumurtlayacak. Yumurtaya kovalıyorlar. Bu da diğer damızımızın dişisi. Şu mor kafalardan gelme erkeğin eşi. Bu da sinekli sabunu yavru, sabun dişimiz. Ve arkadaşlar da size şey göstereceğim. Sinekli sabunlarımızın ayaklarına marka taktık. Hemen sizlere onları da bir göstereyim. Şurada yavrularımızı hemen alıyorum. Oh maşallah. Şurada hemen dur. Odakla. Heh. Şöyle hangi ayaklarındaydı onlar? Bir saniye. Kuşlar çok sıcak arkadaşlar. Bakın. Şöyle ayaklarına markalarımızı taktık. Yavaş yavaş. Öbür kuşumuzun da yanında şöyle. Şöyle onu da taktık. Hemen şimdi onları tekrar yerlerine koyalım.
Aha. Evet. Şöyle hemen şöyle tekrar çıkalım. Kuşlarımıza bakıyorum. Sanırsam kuşlarımız tekrar kalkmış. Şöyle kuşlarımızı şuradan döndürelim. Atlamasınlar. Kuşlarımız hep içeri giriyorlar. Şu oyun erkeğimiz yerdeymiş. Şu kolonun kanatları geldi iyicene. Geldiler. Şeye de göstereyim arkadaşlar size hemen. Şamilerimizi çift tane attık ama sabunu ile değil. Büyük erkeğimizle, yani yakaladığımız erkek şami ile dün aldığımız dişi mavi eşe attım. Onlar da inşallah eşleşecek. Şöyle hemen kaldıralım onları. Heh. Nerede? Ha, buradalar. Şöyle arkadaşlar. Kuşlarımızı, pardon. Attım çift tane. İnşallah eşleşecekler. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer kuşlarım güzelse bir like bekliyorum sizlerden. Bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Şöyle çok güzel attım onları inşallah. Yani yakışıyorlar bence. Şöyle çok güzel bence. Yakışıyorlar. Ben çok beğendim. Tiplerimiz hala şu an çift tanedeler. Şöyle göstereyim onları da. Hala çift tanedeler. İnşallah onları da eş yapacağız. Dolap yavrularımız şu anda çıkmadı ama büyük ihtimal ya bu gece ya da yarın bir iki kaç gün içinde çıkar onlar da inşallah. Bekliyoruz. Çünkü baktık yumurtalar eğer bozuk mu diye gibisinden. Yumurtalar yani bozuk değil. Yavrular içinde, yumurtanın içinde oynuyorlar. Ayaklarını falan gördük oynarken. İnşallah onlar da birkaç güne çıkacak. Şöyle bir kapatalım hemen. Kuşlarımız yine bak şu tarafa gitmişler. Şöyle döndürelim kuşlarımızı tekrar. Kula dişimizin kanatları da geldi iyice arkadaşlar. Şunlar da yumurtaya kovalıyorlar. Erkeği zaten hiç uçuramıyoruz dişiden dolayı. Yumurtaya kovaladıkları için hiç erkeği hiç kaldıramıyoruz. Bakın. Erkek yani dişi nereye kalkıyorsa erkek de oraya kalkıyor yumurtaya kovaladıkları için. Erkeğimiz de burada kabarıyor.
Erkeklerimiz, kuşlarımızın hepsinin keyfi maşallah, hepsinin yani yerinde. Şöyle çekelim. Tip dişi de dışarı çıkmak istiyor. Bizim kuşlarımızı görüyor diye dışarıda. Dişi çıkmak istiyor dışarı ama maalesef eş olmadan çıkarmayacağız. Şu kolay dişinin kanatları iyice geldi. Eşi şu anda yumurtaya yatıyor sanırsam, aynen. Eşi yumurtaya yatıyor. Bunlar hala yumurtaya kovalıyorlar. Çok iyi. Şöyle videoyu bitirmeden önce bir yan kümesi göstereyim sizlere hemen. Şöyle hemen ufaktan. Yavrumuz burada gelmiyor. Yan kümesimiz de bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.